Mehmet Cavit Şireci milletvekili adayı.
Toplamda 211 adet
Millet Meclisi.
Tayyip Erdoğan'ın.
Biliyorsun şirketler devraldı. Allah. Bunu meclisten getirdim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hamdolsun. İyi misiniz?
Bu hizmete nasıl yanlış diyeyim ya? Allah beni kör eder.
Şimdi hasta kurtarmış helikopterimiz var, uçağımız var.
Hayal de efendim.
Evet, hayal.
Ambulans helikopter geldi, çadırın önünde aldı ve hasta sahipleri 4-5 saat sonra ancak gelebildiler.
Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan kuzey-güney hattının tüneller bölgesindeyiz. Burası Erzincan, Refahiye, İliç, Kemaliye, Dutluca ve Arapgir'i Malatya bağlayan hattın tüneller bölümünde bulunuyoruz şu anda. Bu tüneller 21 kilometre tünel ve çalışmalar hızla devam ediyor. Burası daha önceki yol 44 kilometre iken tüneller yapıldığında 21 kilometreye düşecek. Önceki ulaşım süresi 1 saat 15 dakika iken bu tüneller açıldığında inşallah 10 dakika ile 15 dakika arasında burada seyahat, yani Kemaliye'den Dutluca'ya gideceğiz. Ayrıca Sünebeli Tüneli de devam ediyor. Böylece Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan yollar çok daha rahat, konforlu olacak ve yolculuklarda daha emniyetli ve konforlu olacak.
İşletme sahibimiz öyle.
Yaptığımız bütün işleri 21 yılda
CHP'nin genel başkanı var. Kılıçdaroğlu biraz önce Sayın Vekilim bahsetti. Yazıyor her yere. Sözüm söz. Ya kime söz? Kime söz verdin? Kime? Sen bir onu açıkla. PKK'ya mı? HDP'ye mi? Dış ülkelere mi? Kime söz verdin? Onun için biz diyoruz ki yeniden ülkemizi PKK belasıyla karşı karşıya getirmeyelim. Şimdi değerli kardeşlerim, hakikaten bu ülkede çok büyük yatırımlar yapıldı. Hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz saymakla bitmeyen Marmaraylar, hızlı trenler, duble yollar, havalimanları, barajlar ve en sonunda savunma sanayi. Kim yaptı bunları? Kimdi bizim liderimiz? Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Asla diz
Bugün Ergan Dağı'ndayız. Hakikaten burada hasret çektiğimiz bir otel meselesi vardı ve bugün inşallah halloluyor. İnşaatına başladık. Burayı ziyarete geldik. Burada 150 yataklı hem de spor takımlarının da gelip spor yapacağı, sahaların olacağı, otelin olacağı, Ergan Dağı'nın güzelleşeceği bir otel inşaatına başladık. Biz de bugün ziyarete geldik. Hem Ergan Dağı'nı geliştirmek hem Erzincan'ı geliştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. 14 Mayıs'ta seçim var. Biz diyoruz ki birileri laf yapar, birileri iş yapar. Biz iş yapan tarafında olmak istiyoruz. Onun için ülkemizi, Erzincan'ımızı geliştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Bütün bu projelerin Erzincan'da başlayan, ülkemizde başlayan projelerin bitirilmesi için aday olduk ve Erzincan'ımızdan, Erzincanlı hemşerilerimizden destek bekliyoruz ve diyoruz ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesi için var gücümüzle destekleyelim ve biz de AK Parti olarak iki milletvekili olarak Ankara'ya gidebilmek için Erzincanlı hemşerilerimizden destek bekliyoruz.